İyi ki doğdun bezelye. İyi ki doğdun bezelye. <laughs> Ay neyse, sesim çok iyi değil, söylemeyeyim. Burada kendi kendime şarkı söylerken aklıma geldi. Bu hafta bazı arkadaşlarımın doğum günüymüş. Ben de kutlayayım dedim. Bakalım bir. 19 Nisan Oğuz Taha arkadaşım. 20 Nisan Sadık Efe ve Bulut Mete arkadaşım. 21 Nisan Leyla Ada arkadaşım. 22 Nisan Sılanaz arkadaşım. 23 Nisan Leyla ve Kuzey arkadaşımın doğum günleri kutlu olsun. İyi ki doğdun bezelye. Neyse arkadaşlar, doğum günleriniz kutlu olsun.